İyi günler efendim. Biraz evvel de anons ettiğimiz gibi gündemdeki önemli konularla ilgili yayın konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Umut Oran. Umut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hemen parti içi bir konuyla başlamak istiyorum. Genel Başkan Yardımcılarından Gülseren Onanç yazılı basında yer alan bilgilere göre Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun talebi üzerine istifa etti. Ardından da bir açıklama yaptı. CHP'de inandığım fikirleri savunacağım bir ortam kalmadı dedi. Öncelikle bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi siyasi bir parti. Siyasi parti içerisinde de bunu bir takıma benzetebilirseniz, yönetimde bir takım, takımın da başında bir teknik direktör, bir genel başkan var. Yeri geldiği zaman taktikler verir, yeri geldiği zaman bazı oyuncuları kenara alır, bazı yeni oyuncular sürer. Yani her siyasi partide olan bir şeydir, her kurumda olan bir şeydir. Kaldı ki iktidar partisinde baktığınız zaman mesela kabine değişikliği oluyor. Bakan görevden alınıyor. Bakan 3-4 tane, en son 4 bakan görevden alındı. Yani bir siyasi partide belirlenen oyun planına göre, belirlenen politikalara göre genel başkanın takdiri, genel başkanın şeyidir, takdir yetkisidir.
Peki ama Sayın Onanç'ın inandığım fikirleri savunacağım bir ortam kalmadı demesi dolaylı olarak parti içindeki demokratik hareketin zayıflığı, ortamın zayıflığına işaret mi ediyor? Onu nasıl algılıyorsunuz, yorumluyorsunuz?
Genel Başkanımız bu konuyla ilgili bir açıklamada bulundu. Yani böyle bir tercihini neden yaptığını çok net bir şekilde ifade etti. Dolayısıyla bence kamuoyunun dikkate alması gereken hususu olduğunu düşünüyorum. Gülseren Hanım şu anda parti meclisi olarak çalışmalarına devam edecektir. Yeni bir arkadaştır partimizde. Yani genel başkanımız o konuda böyle bir takdir yetkisi kullanmıştır. Yani ben şöyle vurgulamak istiyorum. İktidar partisinde yönetim değişikliği oluyor. Bakanlar Kurulu değişiyor. Bu baktığınız zaman revizyon olarak dikkate alınıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de herhangi bir yönetim kademesinde değişiklik olduğu zaman halkımızın, vatandaşımızın özellikle medyanın da buna revizyon olarak bakması, bir kriz olarak bunu yansıtmaması gerektiğini düşünüyorum.
Zannederim bunun nedenlerinden bir tanesi hanımefendinin tabanımızın %65'i barış istiyor dedikten sonra istifaya zorlanması nedeniyle bu tip yorumlar bu kadar geniş şekilde yer aldı herhalde Umut Bey.
Murat Bey, Genel Başkanımız o konuda gerekçesini ifade etti. Yani kendisinin koymuş olduğu bir kuralı ihlal etmesi sebebiyle görevden istifasını talep ettiğini söyledi.
Televizyona çıkması değil mi?
Evet ve şeyle ilgili de Genel Başkanımızın açıklamaları var. Yani biz böyle bir kamuoyu yoklama araştırması yaptırmadık diye. Ben de daha evvel bu konuyla ilgili yani şu anda özellikle iktidar partisinin yürütmüş olduğu süreçle ilgili Çok olumsuz maalesef sonuçlar var. Yani halkımızın neredeyse %65'i şu anda bu süreçten mutlu değil, memnun değil. Bizim tabanımızın, bizim de ölçtüğümüz, baktığımız şeylerde %70'i 75'i bu süreci tasvip etmiyor. Dolayısıyla yani o ayrı bir konu. Onu yani gerekçe o değil. Gülseren Hanım onu herhalde bir yerden almış, onu öyle bir değerlendirme yaptı.
O zaman şundan devam etmek istiyorum. Partideki bir diğer sorun da Dilek Akagün Yılmaz'ın bir genel başkan yardımcısı Sezgin Tanrıkulu'na CIA ajanı diye bağırmasının arkasından disiplin kuruluna verilmesi. Disiplin kurulundan nasıl bir sonuç çıkacak acaba?
Yani orada yer alacak, görev yapacak arkadaşlar tüzüğe göre, partinin tüzüğüne göre hareket edeceklerdir. Savunma isteyeceklerdir, iki tarafı dinleyeceklerdir. Burada ben şöyle değerlendirmek istiyorum. Yani her iki sürecin aynı güne gelmesini. Genel Başkanımız gerçekten çok demokratik bir yönetim anlayışı sergiliyor. Çok hoşgörülü davranıyor. Artık bundan sonraki süreçte biraz daha, çünkü çok kritik bir süreçteyiz. Dolayısıyla Genel Başkanımız biraz daha disiplinli olarak bu süreçte partiyi yönetme konusunda bir irade gösterdi. Buna da saygılı göstermek lazım. Yine biz katılımcı bir partiyiz, sosyal demokrat bir partiyiz, çoğulcu bir partiyiz ve gerçekten demokratik bir yönetim anlayışı var ama disiplinin olması gerekiyor. Disiplin olmadan başarı olmuyor. Dolayısıyla Genel Başkanımızın bu konudaki tercihine saygı göstermemiz gerekiyor.
Gazetelere baktığımız zaman gerek Onanç gerek Yılmaz haberleriyle ilgili olarak hemen arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yenilikçi ulusalcı çekişmesini içeren yorumlar yapılıyor. Ne dersiniz? Partinizde yenilikçi, ulusalcı ya da terminolojiye katılmayalım iki farklı bir görüşün çatışması, çekişmesi var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi çok renkli bir parti, çok sesli bir parti, altı oku olan bir ideolojisi olan bir parti. Yani katılımcı, çoğulcu, demokrasiyi benimsemiş, evrensel sosyal demokrat değerlere inanan bir parti. Her arkadaşımızın mutlaka belli fikri olabilir belli konularda. Ama sonuç itibariyle partimizi temsil eden ve partimizin politikalarını belirleyen kurumlar var ve genel başkanımız var. Parti meclisimiz var, Merkez Yönetim Kurulu var ve genel başkanımız var. Yani o çerçeveyi, son çerçeveyi onlar çizer ve sonuç itibariyle bütün partide üye arkadaşlarım, partide yönetici arkadaşlarım, partide milletvekili arkadaşlarım alınan kararlara uymak zorunda ve kendi görüşleri farklı bile olsa partinin almış olduğu karara saygı duyarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmaları gerekir. Partide bugün itibariyle şunu ifade edebilirim. Ben 3 yıldır özellikle çok yoğun bir süreç geçirdik. Referandum, genel seçim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben de aktif siyaset yapıyorum. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar olmadığı kadar net, bugüne kadar olmadığı kadar özgüveni tam bir şekilde. Çünkü çok kritik bir süreçten geçiyor Türkiye.
Ve bu çok kritik süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'ne tarihi bir sorumluluğu var. Dolayısıyla bizim içimizde böyle dalgalanmalar, böyle bir görüş ayrılıkları yok. Bireysel arkadaşlarımızın farklı düşünceleri vardır ama dediğim gibi partinin genel başkanı, partinin yönetim kurulu, partinin karar organları nettir ve son derece sağlıklı bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedirler.
Yenilikçi kanat olarak tabir edilen bölümün, kesimin 4 Mayıs'ta parti meclisi öncesinde bir bildiri yayınlamaya yönelik hazırlıklar olduğuna dair haberler var basında. Sizin kulağınıza gelen böyle bir şey var mı?
Ben üzülerek maalesef yani demokrasiden ve adaletten, özgürlükten uzaklaşan Türkiye'de basının da bir propaganda aracı olarak iktidar tarafından kullanıldığına şahit oluyorum ve tanıklık ediyorum. Ve parti meclisinin bir gündemi olur, parti meclisinin bir gündemle toplanır. Yani medyanın bu şekilde bir yönlendirme yapmasını maalesef sağlıklı bulmuyorum. Bir manipülasyon olarak değerlendiriyorum. Burada tabii medyaya da esas bir sistemim bu. Yani bunu bu şekilde yansıttıkları için. Ama tabii esas burada benim sistemim medya özgürlüğünü ihlal eden, medyayı bir propaganda aracı gibi, medyayı kendi bir propaganda aracı gibi kullanan, bir anlamda eskiden işte Hitler'in yönettiği ülkelerde medyayı klavyenin tuşu gibi gören bir başbakan ve iktidarın siyaset anlayışı. Benim burada hem halkımıza anlatmak istediğim hem de ayıpladığım ve eleştirdiğim konu bu.
Umut Bey, partinizde hareketlilikten, çok renklilikten bahsederken aklıma bir soru daha geldi. Onu da sormak istiyorum. Sezgin Tanrıkulu Genel Başkan Yardımcısının bir önergesi vardı. Daha sonra çekildi fakat çözüm sürecine, komisyona yönelik. Şimdi en az 35 imza ile yeni bir önerge hazırladığı söyleniyor. Eğer bu doğruysa, yeniden gündeme gelecekse parti yönetimi olarak sizin tavrınız ne olacak?
Şöyle söyleyelim, birçok milletvekili arkadaşımız, genel başkan yardımcısı arkadaşımız da birçok kanun teklifi önergesi veriyor, soru önergeleri veriyor, araştırma önergesi veriyor. Yani bu onların yasama faaliyetlerine katkısı. Şunu da ifade etmek isterim bizi izleyen yurttaşlarımıza, AKP bunların hiçbirini yapmıyor. AKP'li milletvekilleri bunların hiçbirini yapmıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde her milletvekilimiz özgür bir şekilde bunları yapıyor. Bu noktada yani burada bir engel yok. Süreç şöyle işler. Bir araştırma önergesi, bir kanun teklifi partinin oradaki meclis grubu, meclis yönetimi tarafından kontrol edilir. Ve eğer uygun görülürse, ki %99 uygun görülür genel itibariyle, uygun görülürse genel kurula indirilir. Bu söylediğiniz olayla ilgili tabii Sezgin Bey'in bu konuda Mart başında vermiş olduğu bir önerge var idi. AKP maalesef orada da bir manipülasyona, bir hileye giderek Sezgin Bey'in önergesine imza attı. Esasında yani hiç yapmadığı bir şey bugüne kadar ama yine halkı aldatma ve kandırma çerçevesinde yapmış olduğu ve hani Cumhuriyet Halk Partisi'ni sanki köşeye sıkıştıramaya çalıştı ama esasında hani gerçek yüzü ortaya çıktı. Sezgin Bey de orada sorumlu ve duyarlı bir şekilde davrandı ve önergesini geri çekti.
Ama anlaşılan şimdi yeniden getirmeye hazırlanıyor. Zaten soru da oydu.
Ama Murat Bey orada zaten kendi hazırlamış olduğu önergeydi. Yani bizim önergeyle ilgili bir sorunumuz yok. Ama süreçle ilgili konunun hassasiyetine binaen baktığınız zaman biz onlara, AKP'ye şunu teklif etmiştik. Anayasa Komisyonu'nda olduğu gibi üzüm yemek mi istiyoruz, bağcı dövmek mi istiyoruz? Sonuç almak mı istiyoruz, çözüme ulaşmak mı istiyoruz? Eğer çözüme ulaşmak, sonuç almak istiyorsak meclisteki diğer işlemeyen komisyonlar gibi AKP'nin çoğunlukta olduğu bir komisyon yerine her partiden eşit üyenin yer aldığı bir Meclis Araştırma Komisyonu kurulsun. Tıpkı Anayasa Komisyonu'nda olduğu gibi hiç olmazsa orada daha demokratik bir süreç işler. Öbür türlü biliyorsunuz bütün komisyonlarda yer alıyoruz. AKP bir metin çıkartıyor. O metin AKP'nin çoğunluk oylarıyla hiçbir tartışmaya açılmadan, hiçbir muhalefetin yani %52'nin yani iki kişiden bir kişiyi oy vermiş, temsil eden yurttaşlarımızın iradesi dikkate alınmadan AKP'nin getirdiği başbakan tarafından verilen metin oylanıyor, geçiyor. Dolayısıyla oralardan bir katılımcı demokratik bir çözüm çıkmıyor.
Yani Sezgin Bey'in aynı konuda bir kez daha önerge getirmesi parti yönetimi açısından bir sıkıntı yaratmayacak.
Onu grup yönetimi takdir edecekler.
Doğru mu algıladım?
Herhalde Sezgin Bey bu hafta içerisinde onu verdi veya verecek. Grup yönetimi zamanlamayla ilgili, prosedürle ilgili onu karar verecek. Ama zaten Sezgin Bey 1 Mart'ta onu vermişti. AKP buna katkı sunmak yerine bunu sulandırmaya çalıştı. Sezgin Bey de buna müsaade etmedi.
Sezgin Bey ve grup yönetimi deyince bir soru da ondan olacak müsaadenizle.
Tabii
Sayın Muharrem İnce grup başkan vekillerinizden ve Sezgin Tanrıkulu arasında CHP'de ev sahibi üzerine bir tartışma yaşandı. Belki bilmeyenler vardır, kısaca okumak istiyorum. Sezgin Tanrıkulu herkes CHP'de ev sahibidir. Kimse böbürlenerek ben ev sahibiyim diyemez dedi. Ardından da Sayın İnce de demek ki arkadaşımız kendini misafir hissediyor ki rahatsızlık duymuş dedi. Şimdi bir de bu misafir hissedip hissetmeme ev sahibi sonradan gelen tartışması, bunlara ne diyorsunuz?
1 milyon 100 bin üyemiz var. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokrat bir parti. 90 yıllık hakikaten çok onurlu bir tarihi var ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne, programına, tüzüğüne inanan Buna gönül vermiş herkes sonuç itibariyle ev sahibidir. Böyle bir ayrımcılık olmuyor. Yine orada maalesef şunu ifade edebilirim. İki arkadaşımıza yan yana da sorabilirsiniz. Kendi aralarındaki esasında polemik bu şekilde yansıtılmaya çalışıldı. Ama kendi aralarında böyle bir polemik yok. Yani biz onlarla beraber illere gidiyoruz, toplantılara katılıyoruz. Yani böyle bir hatta
Yani bu açıklamalar başkalarına yönelik mi?
çarpıtıldı. Yani orada mesela diyelim ki bir sayfalık açıklamadan işte bir iki cümle, üç cümle alındı. Öbürünün iki üç cümlesi alındı. Sanki karşılıklı böyle bir çatışma varmış gibi gösterilmeye çalışıyor. Yani böyle bir algı yönetimiyle karşı karşıyayız. Ben uzun yıllardır medyayla iç içe olan bir insanım. Yaklaşık 25 yıldır ilk defa son özellikle 3-4 yıldır medyanın bu kadar bir partinin bir propaganda aracı olduğunu, bir propaganda aracı gibi kullanıldığını görüyorum ve üzülüyorum. Ama şunu da ifade etmek isterim. Medya tabii burada şuna dikkat etmesi lazım. Kendisini kullandırmaması lazım. Çünkü Türkiye bugün en fazla gazeteci tutuklu olduğu ülke, dünyanın en büyük gazeteci hapishanesi olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla yani medyanın bu konuda biraz daha özgürlük, tarafsızlık, bağımsızlık konusunda daha dikkatli olması gerekiyor.
Umut Bey, başka bir konuya geçmek istiyorum çözüm süreciyle ilgili olarak. Avrupa Parlamentosu'nun bağlayıcı olmayan bir raporu söz konusu.
Evet.
Yine bilmeyenler için kısaca özetlemek istiyorum. 75'e karşı 451 oyla kabul edilen bir rapordan bahsediyoruz. Burada tarihi barış için Kürt sorunu bahsediliyor. Diyalog yetmez, yapısal müzakereler başlatılsın. Kimle? Abdullah Öcalan ile. Ne diyorsunuz Avrupa Parlamentosu'nun tırnak içinde bağlayıcı olmayan bu raporuna?
Karar dün oylandı Avrupa Parlamentosu'nda. Bir hayli madde var, bir hayli eleştiri maddesi var. Avrupa Parlamentosu bir kere tabii barış istiyor. Doğru, biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak barış istiyoruz. Fakat burada yine şunu ifade etmek isterim. Avrupa Parlamentosu'nun özellikle Avrupa Birliği'nin kendi bu konuya ciddi katkı sunması gerekiyor. Özellikle açılmayan fasıllar var ve bunlar özellikle yargılamayla ilgili açılmayan fasıllar var. Yani Avrupa Birliği bu süreçte genel olarak Türkiye'nin demokratikleşme, özgürleşme, işte daha adil yönetilme sürecinde daha aktif katılması gerekiyor. Avrupa Birliği ile şu andaki ilişkilerimiz donma noktasına gelmiş durumda. Dolayısıyla yani Avrupa Birliği'nde biraz evvel saydığınız 400 küsür
451.
451 önerge çeşitli milletvekillerinin çeşitli ülkelerden oluşturdukları şeyler oluyor. Yani görüşler oluyor. Ve öyle görüşte olan şeyler de olabilir ama Avrupa Birliği raporunun içerisinde yer almıştır. Doğrudur.
Hafta içinde Abdullah Öcalan'ın da bir açıklaması vardı. CHP çözüm sürecinde mutlaka daha etkin olarak yer almalı diye. Ne dersiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz barıştan yanayız. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hem terörün bitmesini hem de Türkiye'deki bütün yurttaşlarımızın barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamasını canı gönülden istiyoruz. Bu konuda bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu çok büyük özveri göstermiştir. Son bir yılda tam 3 kere İktidar Partisi'nin, hükümetin başındaki Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Başbakan'a 3 kere el uzatmıştır. Bir keresinde bir heyetle kendisini ziyaret etmiştir. İkincisinde hatırlarsanız Gaziantep bombalandığı zaman meclisi acil çalışmaya ve bu konuyu görüşmeye davet etmiştir. Yaz tatilinin kesilmesini önermiştir. Üçüncüsü de çok yakın zamanda, yani bundan 2 ay önce yine elini uzatarak iktidar partisine barış yolunda, çözüm yolunda destek vermek ve şartlı da olsa bir yine el uzatmıştır. Kendilerini destekleyeceklerini söylemişlerdir. Ama her seferinde ne yazık ki bizim uzattığımız el karşılığında yumrukla karşılık görmüştür. Dolayısıyla yani hani hangi aşamada, hangi çerçevede nasıl katkı sunacağımızı bilemiyoruz. Çünkü burada iktidar partisi var süreci yöneten ve iktidar partisinin samimi ise, bu konuda yapıcıysa Cumhuriyet Halk Partisi'ni kucaklaması lazım, kapısını açması lazım. Uzatılan ele yumrukla karşılık vermemesi gerekir. Yani
Yeniden bir liderler görüşmesi, böyle bir şey mi kastediyorsunuz?
tabii yani burada yine ifade ediyorum hakikaten yani Genel Başkanımız bu konuda 3 kere gitti ve Sayın Başbakan bu konuda mutlaka kendi öz eleştirisini yapması gerekiyor. Yani eğer samimi ise barış konusunda, başka bir hesabı yoksa, yani açarsak işte bir tarafta anayasa çalışması yapılıyor, bir metin getirdi, başbakanlık olsun diyor. Efendim bir tarafta işte akil adamları kendisi atadı, onlar sahada bir çalışma yapıyor. Yani şimdi eğer bir başbakan bu süreçte risk alacaksa, samimi ise, gerçekten sonuca ulaşmak istiyorsa o zaman bütün parlamentoyu kucaklaması gerekir. En azından ana muhalefet partisini kucaklaması lazım ki ana muhalefet partisinin genel başkanı 3 kere el uzatmış, artı çok çeşitli, yani geçenlerde genel başkanımız 16 tanesini tek tek saydı. Çok somut, hepimizi ilgilendiren, 76 milyonu ilgilendiren demokratikleşme, özgürlük ve adaletle ilgili bir önerilerde, kanun tekliflerinde bulunmuş. Bunları hiçbirine dikkate almayıp Cumhuriyet Halk Partisi de sürecin içerisinde olsun. Hangi sürecin içerisinde, hangi yasal çerçevenin içerisinde, hangi yerde, hangi metinde, yani ortada bir meşru bir süreç yok, öyle söyleyelim. Yani meşru, somut, hedefi belli, burada şeffaf, samimi, böyle bir süreç yok. Hukuk çerçevesi içerisinde bir süreç yok. Parlamento, Türkiye Büyük Millet Meclisi görevi bu zaten. Başbakanın hükümete, parlamentoya gelip bunu parlamentoda diğer partileri de kucaklayarak, diğer partileri de samimi davranarak, diğer partileri de yanına alarak bence Bu süreci böyle yürütmesi lazım, böyle başlatması lazım.
Umut Bey, son bir soru, vaktim tamamlamak üzere.
Tabii.
1 Mayıs krizinden bahsediliyor. İçişleri Bakanlığı inşaat dolayısıyla Taksim Meydanı'nın bu kez 1 Mayıs'a açılamayacağını toplantıya gösteriyor. Buna karşılık DİSK'te Taksim bizimdir, mutlaka orada yapacağız diyor. Ne dersiniz, bir krizin, istenmeyen bir durumun sinyalleri mi geliyor? Sizin yorumunuz nedir? Çok kısaca ondan alalım.
Yani Taksim zaten biliyorsunuz yani şu anda da bir kriz içerisinde. Geçen hafta orada bir eylem yapıldı. Oradaki Gezi Parkı maalesef inşaata açılıyor. Park olmaktan çıkartılıyor ve şu anda da her tarafı delik deşik vaziyette. Taksim'in yani zaten bir kriz içerisinde şu anda. Ancak Taksim'in tabii 1 Mayıs'larda Türkiye tarihinde sembolik, son derece siyasal, tarihsel önemli bir yeri var. Bununla ilgili daha evvel de Sayın Güler valiyken, İstanbul valisi iken çok tatsız olaylar oldu. Ben Sayın Bakan'ın o tatsız olayları da değerlendirerek ondan önceki, yani bir önceki İçişleri Bakanı'nın da halkın coşkusunu meydanlarda birlik beraberlik içerisinde buluşmasına karşı tutumuna doğru bulmadığını düşünüyorum ve Sayın Güler'in, Sayın İçişleri Bakanı'nın hem geçmiş İstanbul Valiliği dönemindeki Taksim krizini yeni bir krize taşımayacağını düşünüyorum. Hem de
Peki ama çözüm yani bu haliyle Taksim Meydanı açılmalı mı gösteriye, toplantıya?
şöyle söyleyelim,
Çünkü bir güvenlik sıkıntısı olduğunu düşünüyorum sırf inşaat nedeniyle.
yani o zaman belli yerde o güvenlik tedbirlerini alarak orayı açması gerekir. Açması gerekiyor. Çünkü 1 Mayıs Taksim'de kutlanır ve yıllardır Taksim'de kutlandı. Kutlanmadığı zamanlarda büyük olaylar oldu. Şimdi eğer siyaset kriz önlemekse, siyaset halka hizmetse, vatandaşın can ve mal güvenliğini korumaksa, bugün halk, vatandaş 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlamak istiyor. 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlamak istiyorsa da o zaman iktidarın İçişleri Bakanı'nda görevi bu talebi güvenlik çerçevesi içerisinde orada kimsenin canının yanmayacağı şekilde kutlanabilecek hale getirmek.
Daha az sayıda insanla planlanan daha sayıda.
Yani evet, yani bir kriz, yani sembolik demeyelim ama yani sonuçta doğru olan şey nedir?
O zaman sembolik kutlama kastediyorsunuz.
Demokrasilerde İçişleri Bakanı çağırır sivil toplum örgütlerini, demokratik kitle örgütlerini, onlarla beraber bir çalışma grubu oluşturur ve 1 Mayıs'ta eğer sendikalar orada olacaksa, vatandaş halk orada olacaksa onların orada olma şartlarını belli bir çerçeve içerisinde sağlar. Bence İçişleri Bakanı'nın görevi budur. Yani eğer hayır dediğiniz zaman yeni bir krize davet ediyorsunuz. Ben Sayın İçişleri Bakanı'nın böyle bir yeni kriz yaratmayacağını umut ediyorum.
Umut Bey, teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, soruları yanıtladınız.
Ben teşekkür ederim Murat Bey. Sağ olun.
Efendim, konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Umut Oran'dı. Vaktimiz el verdiğince geniş bir yelpazede, mümkün olduğu kadar geniş bir yelpazede sorularımızı yönettik. Cevapları hep beraber dinledik. Yorum her zaman olduğu gibi size ait. Yeniden görüşünceye kadar. Hoşça kalın efendim.